Hayvan gibi kapattın beni buraya.
Hayvan gibi yaşamasaydın sen de. Sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Senden hiçbir şey istemiyorum. Delirtecek misin sen beni ya? Ya sen ne istiyorsun, ne yapıyorsun, ne?
Ah. Anlamaya çalışıyorum. Bir insan nasıl olur da insanlıktan vazgeçer? Şeytanın esiri olur. Onu anlamaya çalışıyorum.
O zor biraz. Benim yaşadıklarımı yaşamadın.
Ne yaşadın?
Acı.
Acı. İnsanlar acı yaşadıkça olgunlaşır. Aşağılık bir katile dönüşmez.
Benim ne yaşadığımı bilmeden sakın beni yargılama.
Tamam. Anlat o zaman.
Babam çok erken yaşta felç geçirdi.
Neden?
İşkence görmüştü. Annem, üç kardeşim bir başımıza kaldık. Paramız yoktu. Açtık. Sokağa atıldık. İş aradım bulamadım. Annem hastalandı.
O zaman örgütten birileri yardımcı oldu bize. Kimsenin uzatmadığı yardım elini onlar bana uzattı.
Ee?
Annem hastalandı diyorum. Anlıyor musun? Babam bir arkadaşı vardı. Yardım istedim ondan. Tecavüz etmeye kalktı bana. Bana başka şans bırakmadılar. Çaresizdim. Üç kardeş. Biri dört yaşında açlıktan ölmek üzere. Örgütten başka çarem kalmadı. Çaresizdim. Sen herkes böyle mi doğuyor sanıyorsun? Bak, yardım et bana. Çıkar beni buradan. Teslim olacağım. Gerekirse itirafçı da olurum. Lütfen bana bir şans tanı. Çözecek misin beni?
Seni çözmem için daha iyi yalan söylemelisin. Baban hiçbir zaman felç olmadı. Dosyanı okudum.
Hayır, üvey babamdı o.
Tabii tabii. Sen biraz daha çalış. Ben yine gelirim.
Allah belanı versin! Allah belanı versin! Ya daha ne kadar tutacaksın beni burada? Geberteceğim seni! Yemin ederim kafanı keseceğim!